İnna Allahe iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Şüphesiz ki Allah cennet karşılığında müminlerin mallarını ve canlarını satın almıştır. Ayeti tersinden okuyacak olursak, şüphesiz ki müminler cennet karşılığında mallarını ve canlarını Allah'a satmıştır. İşte bu alışverişin tezahürü olarak da yuqatilûne fî sebîlillâhi, o müminler mallarını ve canlarını cennet karşılığında Allah'a satan müminler <clears throat> Allah yolunda savaşırlar. Feyaktulûne ve yuktelûn, ölürler ve öldürürler Allah için. Vaden aleyhi hakkan fit tevrati vel incili vel Kur'an. Onlara kendi yolunda savaşan mücahitlere Cenab-ı Hak hem Tevrat'ta hem İncil'de hem de Kur'an'da bir vaatte bulunmuş, bir söz vermiş. Nedir o? Ey kullarım, şu savaşlarınızın karşılığı, mallarınızı ve canlarınızı bana satmanızın karşılığı ben cenneti size vaat ettim diye Allah bir vaatte bulunmuş. وَمَنْ اَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللّٰهِ. Allah'tan daha güzel ahdine sadık olan kim vardır? Allah'tan daha güzel sözünün eri olan kim vardır? Öyleyse فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذ۪ي بَايَعْتُمْ بِهِ. Allah'la yaptığınız bu alışverişe sevinin ey müminler. Allah'la gerçekleştirdiğiniz böyle bir alışverişe sevinin. وَذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte en büyük kurtuluş budur, en büyük başarı budur. Bakın bu ayet üzerinde biraz biraz inşallah duracağım. Allah diyor ki, şüphesiz ki Allah cennet karşılığında müminlerin mallarını ve canlarını satın almıştır. Şüphesiz ki müminler cennet karşılığında mallarını ve canlarını Allah'a satmışlardır. Anladığımız o ki Allah mümin kullarıyla bir alışveriş yapmak istiyor. Diyor ki ey kullarım, mallarınızı ve canlarınızı bana verin, karşılığında cennet vereyim. Bu konuyu en güzel anlayabilmek için ben bir örnekle anlatayım. Farz edin ki pazarda cennetin satıcısı cenneti tezgahın üzerine koymuş ve cenneti pazarlıyor. Yok mu cennet isteyen, yok mu cennet isteyen? Uzaktan birileri duyuyor.
Ama hiç ilgilerini çekmiyor. Gelmiyorlar tezgahın başına, sorma gereği bile duymuyorlar. Neden? Çünkü adamlar cenneti duymamışlar. Ne anadan duymuşlar, ne babadan duymuşlar, ne hocadan, ne hacıdan duymuşlar. Cennet konusunda hiç mi hiç bilgileri yok. Onlar geçip gidiyorlar. Allah bizi onlardan etmesin. İkinci bir grup var. Az biraz duymuşlar cenneti. Babadan, anadan duymuşlar, hacıdan, hocadan duymuşlar. Az biraz ilgilerini çekiyor, geliyorlar tezgahın başına, soruyorlar cennetin satıcısına. Kaç para bu cennet, bedeli ne? Cennetin satıcısı diyor ki mal ve can. Eğer mallarınızı ve canlarınızı şu tezgahın üstüne koyarsanız karşılığında cennet vereceğim diyor. Onların da hoşuna gitmiyor. Diyor ki ben genç yaşımda malımı da canımı da o tezgahın üstüne koymam, cennette istemem diyor. Onlar da geçip gidiyor. Allah bizi onlardan da etmesin. Üçüncü bir grup var. Bunlar gerçek mümin. Koyuyorlar o tezgahın üstüne malı ve canı. Bakın o tezgahın üstüne malı ve canı koymanın ne anlama geldiğini biraz sonra inşallah söyleyeceğim. Koyuyorlar o tezgahın üstüne mallarını ve canlarını. Cennetin satıcısı dilerse malımızı alır, canımızı geri verir, karşılığında cennet verir. Dilerse malımızı da canımızı da geri verir. Al, değil mi ki bu tezgahın üstüne sen ikisini de koydun, beni hoşnut ettin, beni memnun ettin. Al, canın da malın da senin olsun, karşılığında cennet veriyorum der. Öyle değil mi? Adam savaşa gider, cihada gider, malı ve canı o tezgahın üstüne koyar ama şehit olmadan çıkar gelir değil mi? Malını da ortaya koymuştur ama bir kuruş bile mal harcamadan üstelik yığınlarla, ganimetlerle adam çıkar gelir değil mi? E şimdi bu adam o tezgahın üstüne malı ve canı koymadı mı? Elbette koydu. Ama cennetin satıcısı bazen malımızı alır, canımızı geri verir, cennet verir. Bazen malımızı da canımızı da geri verir, cennet verir. Bazen malımızı da canımızı da alır, cennet verir. O cennetin satıcısının arzusuna kalmış. Anladınız değil mi? Allah müminlerle bir alışveriş yapmak istiyor. Bakın ben bu alışverişi şöyle söyleyeyim. Rabbimiz bize karşı öylesine cömert, öylesine merhametli ki, bakın bu alışveriş şöyle bir anlam taşıyor. Allah malı ve canı zaten bize veren O. Yani şu anda bendeki mal ve can zaten Allah'ın. Bakın Rabbimiz kendisine ait olan, kendisinin verdiği malı ve canı ondan çok daha kıymetli bir bedelle cennet karşılığında bizden bir daha satın almak istiyor.
Ya bu ne muazzam bir alışveriş ya. Bir düşünün hele. Zaten mal da can da onun, Allah verdi bize. Kendi verdiği malı ve canı Allah bizden bir daha satın almak istiyor. Bu ne muazzam bir alışveriş. Bir örnek vereyim bakın. Farz edin ki benim cebimde bir tane altın var. Şu karşımdaki kardeşe dedim ki al kardeş bu senin olsun. Benim mülkümden onun mülküne intikal etti. Artık o bir tane altın o kardeşin. on dakika sonra, beş dakika sonra diyorum ki kardeş sende bir tane altın var ya, evet, onu bana satar mısın? Kaça? İki çuval altına. Allahu Ekber. Ya zaten ben verdim az evvel o altını. Bakın benim olan, benim verdiğim o altını ondan çok daha kıymetli bir bedelle ondan satın almaya çalışıyorum ya. Sanki Allah da bunu yapıyor. Malı ve canı zaten Allah verdi. Şu anda hepimizin malımız ve canımız Allah'ındır. O kendi verdiği malı ve canı bizden bir daha satın almak istiyor. Kullarım, ister misiniz cennet vereyim karşılığında o mallarınızı ve canlarınızı bana satar mısınız? Peki o malı ve canı o tezgahın üstüne koymak ne anlama geliyor onu söyleyeyim şimdi. Yani Allah şunu mu istiyor? Hemen ölün, canlarınızı bana teslim edin. Hayır, öyle bir şey istemiyor. Ya da tüm malınızdan soyutlanın, tüm malınızı infak edin. Zekat olarak, hayır olarak elinizden çıkarın. Tüm malınızı bana verin mi diyor? Hayır, onu da söylemiyor Allah. Peki ne istiyor bizden? Yani malı ve canı o tezgahın üstüne koymak ne anlama geliyor? İşte şimdi bakın onu söyleyeyim. Malı ve canı Allah'a satmak demek, malı ve canı o tezgahın üstüne koymak demek şu anlama geliyor. Bir kişi bedeninde, canında Allah'ı söz sahibi bilirse, namaz kılarak tüm bedeninde Allah'ı yetkili bilirse, biliyorsunuz namazda insan konuşamaz. Sağa bakamaz, sola bakamaz, yemek yiyemez, su içemez, yani konuşamaz, hiçbir işle meşgul olamaz. Dolayısıyla namaz bedeni Allah'ın emrine vermenin ifadesidir. İşte bir mümin namaz kılarak bedeninde Allah'ı söz sahibi kabul etmişse, bir de tüm azalarını Allah'a kulluğa yatırım yaparak, Allah'ın yasaklarını o azalarıyla işlemeyerek tüm azaları konusunda, bedeni, canı konusunda Allah'ı yetkili bilmişse, mesela elini o elin sahibi olan Allah'ın razı olmadığı bir şeyi sıkmada kullanmıyorsa, gözünü o gözün sahibi olan Allah'ın haram dediği şeye bakmada kullanmıyorsa, midesine o midenin sahibi olan Allah'ın haram dediği lokmayı indirmiyorsa, Kulaklarıyla Allah'ın dinleme dediği şeyleri dinlemiyor, dinle dediği şeylere de kulak veriyorsa, kalbini Allah'ın sev dediği şeylere açıyor, Allah'ın sevme dediği şeylere kapalı tutuyorsa, işte bu kişi tüm bedeninde Allah'ı söz sahibi bilmiştir. Canını yani bedenini o masanın üzerine koymuştur, tezgahın üzerine koymuştur, yani Allah'a satmıştır. Bir de malı kazanacağı yerleri de, harcayacağı yerleri de Allah'a soruyorsa bir kişi, Allah'ın şuralar israf, şuralar haram, buralardan kazanma, ben onlara kazanç demiyorum dediği yerlerden kazanmıyor. Şuralarda harcama faiz, şuralarda harcama haram, şuralarda harcama israf dediği yerlerde harcamıyor. Ama harca dediği yerlerde de, infak et dediği yerlerde de, Müslümanlarla paylaş dediği yerlerde de harcıyorsa, yani malı konusunda da Allah'ı söz sahibi biliyorsa bir kişi, işte o tezgahın üzerine o malını koymuştur, o canını koymuştur. İşte bu. Allah bizden bunu istiyor. Kullarım, koyun o tezgahın üstüne mallarınızı ve canlarınızı. Yani malınız ve canınız konusunda beni egemen bilin, beni söz sahibi bilin. Böylece ben karşılığında size cennet vereyim. İşte Allah bizden bunu istiyor. Ama şunu söyleyeyim. Biz akıl baliğ olup da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediğimiz gün, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü söylediğimiz gün bilelim ki Allah'la böyle bir alışverişi gerçekleştirdik. Ya Rabbi mal da can da senindir dedik. Böyle bir alışverişi yaptıktan sonra, yani malımızı ve canımızı Allah'a sattıktan sonra bir de ikinci defa o malı ve canı birilerine satmaya kalkarsak, yani tağutlara satmaya kalkarsak, çevreye, modaya, adetlere satmaya kalkarsak, amire, müdüre, yönetmeliklere satmaya kalkarsak, yani Allah'ın arzularıyla çatışan birilerinin arzularını da gerçekleştirmeye kalkışırsak, dünyada bile bir kere birine satılan bir mal ikinci defa bir başkasına satıldığı zaman nasıl ona bir mahkeme açılırsa, siz malı ve canı akıl baliğ olduğunuz gün Allah'a sattığınızı beyan etmek üzere kelime-i şehadet söylemiş, kelime-i tevhid söylemişken arkasından bir de o malı ve canı başkalarına satmaya kalkarsanız, başkalarına kulluk etmeye, başkalarının çektiği yere gitmeye, başkalarının arzularını gerçekleştirmeye kalkarsanız Allah korusun bu şirktir, bu günahtır ve o kişiye yarın Allah mutlaka dava açacaktır. İşte bu ayeti kerimede Allah bize bunu anlattı. Ve hem Tevrat'ta hem İncil'de hem de Kur'an'da Allah bu yasayı önceki kullarına da duyurmuş.
Benim yolumda malları ve canlarıyla savaşan müminler, ben onlara cennet vaat ediyorum. Ben cennet karşılığında onların mallarını ve canlarını satın alıyorum dedikten sonra diyor ki bakın, وَمَنْ اَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللّٰهِ. Allah'tan daha güzel sözünde duran kim vardır? Allah bir söz verdi, cennet vaat etti. Allah'tan daha güzel sözünün eri var mı ki? Elbette yok. Öyleyse فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذ۪ي بَايَعْتُمْ بِهِ. Ey müminler, Allah'la yaptığınız bu alışverişe sevinin. Allah'la yaptığınız bu alışverişe sevinin. Alışverişinizi unutmayın. Unutmayın ki siz kelime-i şehadeti söylediğiniz gün, kelime-i tevhidi söylediğiniz gün bütün bedeninizde Allah'ı yetkili bildiğinizi ortaya koydunuz. Bütün malınız konusunda Allah'ı söz sahibi bildiğinizi iddia ettiniz. Bu anlayışınızdan vazgeçmeyin, bu sözünüzden vazgeçmeyin ki Allah size cennet versin. ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte en büyük kurtuluş gerçekten budur.